Ben bütün İslam aleminin başkanlarına sesleniyorum. Siz kıyamet gününde Allahu Teala'ya ne cevap vereceksiniz? Yoksa imanınız yoktur. İnanmıyorsunuz kıyamet gününe. Allah dememiş kafirlere savaşın. Hazreti Ömer savaşmamış, Hazreti Ali savaşmamış, Hazreti Hamza savaşmamış, bütün ashabalara savaşmamış. Peygamber aleyhissalatü vesselam savaşa girmemiş. Dişi şehit olmamış. Lafa gelince biz Müslümanız. Nerede İslamiyet? Nerede İslam başkanları? Ben Allahu Teala huzurundan sizin imanınıza davacıyım.